Değerli dava ve yol arkadaşlarım, kıymetli kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti İl Başkanları toplantısında video konferans yoluyla açıklamalarda bulundu.
AK Parti kurulduğu iki bin bir Ağustos'undan beri girdiği tüm seçimlerden birinci olarak çıkmış, yirmi yılı aşkın kesintisiz iktidarda kalarak demokrasi tarihimize ismini altın harflerle yazdırmış bir siyasi teşekküldür.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, on dört Mayıs destanını bir süredir beraber yol yürüdüğümüz, aramıza yeni katılan ve katılacaklarla Cumhur İttifakı olarak beraberce yazacağız dedi.
on dört Mayıs destanını bir süredir beraber yol yürüdüğümüz, aramıza yeni katılan ve katılacak olan dostlarımızla Cumhur İttifakı olarak inşallah beraberce yazacağız.
Erdoğan, eski Türkiye'de olduğu gibi kavga, ayak oyunu üzerine kurulu koalisyon yapısı vardır. sekiz mi on mu meçhul hale gelen koalisyonun yayınladığı bildiri bile ülkemizin nereye sürüklendiğini gösterir. Bay Bay Kemal'i Cumhurbaşkanı adayı olarak gösteren koalisyonun gündeminde ülkenin ve milletin hiçbir meselesi yoktur ifadelerini kullandı.
İşe altılı olarak başlayan, artık sekizli mi, onlu mu olduğu meçhul hale gelen bu koalisyonun yayınladığı on iki maddelik bildiri bile tek başına ülkemizin nereye sürüklenmek istediğinin yazılı ispatıdır. Masanın altını üstüne getirme pahasına Bay Bay Kemal'i Cumhurbaşkanı adayı olarak gösteren bu koalisyonun gündeminde ülkenin ve milletin hiçbir meselesi yoktur.
Ama seksen beş gündür hiç sağına soluna bakmadan tek yumruk tek yürek olarak şey yapalım.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, depremden etkilenen Hatay'ın Arsuz ilçesinde yaraların sarılmasına yönelik devam eden çalışmaları inceledi. Akar, beraberindeki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ile depremden etkilenen iller arasında yer alan Hatay'daki faaliyetlerine devam ediyor. Bu kapsamda Antakya'da incelemelerde bulunan Akar, Arsuz'a geçerek depremin yaralarının sarılmasına yönelik devam eden çalışmaları inceledi. İlk olarak AFAD Koordinasyon Merkezi'ne geçen Akar, çalışmalara ilişkin yetkililerden bilgi aldı. Buradan beraberindeki Orgeneral Güler ile Ayla Naci Uyar Okulu'nun bahçesinde kurulan çadır kente giden Akar, depremzede vatandaşlarla bir araya geldi, onların taleplerini dinledi, çocuklarla yakından ilgilendi.
Oo, ne haber Cingöz, ne haber ya? Ne haber? He? Ne yaptın? Üşümüyorsun değil
Maşallah, maşallah. Sen denizci yapmışlar seni de. Hadi bakalım, geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Yani millet olarak.
Ee, özellikle depremzede vatandaşlarımızın hem deprem illerinde oy kullanması hem de e, deprem illerinin dışına giden vatandaşlarımızın oy kullanması e, süreci içerisinde kendilerini gittikleri yerlerde e, kayıt altına almaları için bize önümüze bir tarih oluşturdu.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, altı Şubat'ta meydana gelen depremlerden etkilenen illerde vatandaşların ikamet kayıtlarını on yedi Mart saat yirmi üç elli dokuza kadar E-Devlet Nüfus Müdürlükleri ve Nüfusmatikler üzerinden gerçekleştirebileceğini, bu tarihten sonra da Y S K'nın askı süreci çerçevesinde değişiklik yapabileceklerini belirterek, depremzede vatandaşlarımız için adres değiştirmenin depremle alakalı bir hak kaybı oluşturmayacağının tekrar altını çizmek istiyorum, dedi.
E-Devlet, nüfus müdürlükleri ve nüfusmatikler üzerinden gerçekleştirebilirler. Oy kullanmak için bulundukları yerlerdeki ikameti E-Devlet üzerinden sağlayabilirler. Nüfus müdürlükleri üzerinden sağlayabilirler, nüfusmatikler üzerinden sağlayabilirler. Ama on sekiz itibariyle artık inisiyatif e, Yüksek Seçim Kurulu'na geçmektedir. Hı hı. Yüksek Seçim Kurulu'na geçtiği andan itibaren kayıtlarını Yüksek Seçim Kurullarında askı süresi e, çerçevesi içerisinde, ki onu da Yüksek Seçim Kurulu belirleyecektir, o çerçevede yapabilirler.
Kahramanmaraş'taki AFAD Lojistik Merkezi'nde açıklama yapan Soylu, on dört Mayıs'taki Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimleriyle ilgili Y S K'nın seçim takvimini açıkladığını anımsatarak, deprem illerinde kalan vatandaşlarla deprem illerinin dışına giden vatandaşlara adres değişikliği konusunda kolaylıklar sağlandığını belirtti.
Her vatandaş gibi, bunu her vatandaş yapabilir. Her vatandaş gibi askı süresince gidip oradaki hakkını e, bir vesileyle e, ilçe seçim kurullarında kullanabilir. E, bunun depremzede vatandaşlarımız için adres değiştirmenin bir hak kaybı oluşturmayacağını, depremle alakalı bir hak kaybı oluşturmayacağının tekrar altını çizmek istiyorum.
Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'taki depremlerden etkilenen bölgeye yardımda bulunmak isteyen Samsunlu kadınlar düzenledikleri kermesten elde edecekleri gelirle konteyner bağışında bulunacak. Depremzedelere yardım etmek isteyen Termeli kadınlar El Ele platformu üyelerince Terme Cumhuriyet ve on beş Temmuz Milli İrade Meydanı'nda kermes düzenlendi. Kermesten elde edilecek gelir deprem bölgesi için konteyner alanında kullanılacak.
Kadının gücünü gösterelim. Onlara sıcak bir yuva olalım. Bir çatı oluşturalım. E, gayretiyle veya hedefiyle diyeyim. Böyle bir kermes düzenlemek fikri geldi aklımıza.
Benim annem, dedem, teyzem, anneannem uzun yıllardır bu camianın içinde bulundukları için ben dünyaya gelmeden önce zaten okçuluğa başlamak zorunda değildim ama başlayacaktım yani, bu belliydi.
Samsun'da uzun yıllardır okçulukta antrenör olarak başarılı sporcular yetiştiren yetmiş üç yaşındaki Kadir Günay, kızlarının ardından şimdi de torununun başarısı için mücadele ediyor. Okçuluk sporuna kırk bir yıl önce antrenör olarak hizmet etmeye başlayan Günay, bugüne kadar aralarında eski milli sporcu olan iki kızının da bulunduğu pek çok sporcu yetiştirdi. Eşi de eski okçuluk hakemi olan Günay, şimdi de torununun başarısı için mücadele ediyor.
Ee, en büyük hedefim olimpiyatlara gidip, Paris iki bin dört olimpiyatlarına gidip madalya almak, birincilik madalyası. Ee, evet, en büyük hayalim bu.
Çin'de doğmamış ikizinin fetüsü bir yaşındaki kız bebeğin kafatasından ameliyatla çıkarıldı. Fetüs içinde fetüs adı verilen oldukça nadir vakada doktorlar fetüsün üst uzuvlarının, kemiklerinin ve hatta tırnaklarının gelişmiş olduğunu, yani kardeşinin içindeyken aylarca büyümeye devam ettiğini söyledi. Yaklaşık beş santim uzunluğundaki fetüs ancak ebeveynler kızlarını kafatası büyüdüğü ve motor becerilerinde sorunlar yaşadığı zaman doktora götürdüklerinde fark edildi. Diğer taraftan bu tür vakalara nadiren rastlansa da daha önce de görüldü. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Mısırlı bir gencin karnında on altı yıl boyunca kalmış bir fetüs bulundu. Geçtiğimiz Kasım ayında Hindistan'ın Jharkhand eyaletindeki Ranchi'de doktorlar yirmi bir günlük bir kız bebeğin karnından sekiz embriyo çıkardı. Doktorlar fetüslerin boyutlarının üç santim ile beş santim arasında değiştiğini ve karındaki bir kistin içine yerleştiklerini söyledi.
Gel. Afgan, Pakistan, Pakistan var mı?
Adana'da polislerce durdurulan bir kamyonetin kasasında Afganistan uyruklu on altı düzensiz göçmen yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şubesi ekipleri göçmen kaçakçılığı yaptığı belirlenen Mahmut G'yi takibe aldı. Ekipler Şanlıurfa'dan yola çıkan şüphelinin kamyonetini Adana girişinde durdurup aradı. Düzensiz göçmenlerin her birinin Avrupa ülkelerine gitmek için anlaştığı kişilere bin sekiz yüz dolar ödeme yaptığı öğrenildi. Şüpheli Mahmut G'nin ifadesinde pazarcılık yaptığını, meyve ve sebze almak için Adana'ya geldiğini, yabancı uyrukluları yolda görüp acıdığı için gidecekleri yere bırakmak üzere aracını aldığını iddia ettiği belirtildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından göçmen kaçakçılığı suçlamasıyla adliyeye sevk edilen zanlı Mahmut G, nöbetçi hakimlikçe tutuklandı.
Beyoğlu'nda bir kadının cep telefonunu kapkaç yöntemiyle çaldığı gerekçesiyle gözaltına alınan şüpheli tutuklandı. Beyoğlu Asmalı Mescit Mahallesi'nde dört Mart'ta N Y'nin cep telefonunun kapkaç yöntemiyle çalınmasına ilişkin çalışma yürüten polis ekipleri, olay yeri ve çevresindeki güvenlik kameralarına ait görüntüleri inceledi. Şüphelinin olayın ardından İstiklal Caddesi üzerinden Tomtom Mahallesi'ne gittiğini belirleyen ekipler, zanlının adres ve kimlik bilgilerini tespit etti. Olayı gerçekleştiren şüpheli A Y evinde gözaltına alındı. Emniyete daha önce benzer suçlardan kaydı olduğu anlaşılan şüpheli sevk edildiği hakimlikçe tutuklandı. Şüpheli A Y'nin kadının cep telefonunu alarak kaçması güvenlik kamerasınca kaydedildi. Eski milli futbolcu Arda Turan, Muğla'nın Marmaris ilçesinde depremzede çocuklarla gösteri maçına çıktı.
Oturun bakalım. Geldiniz. Hatay'dan ne zaman geldiniz? Hatay'dan gelenler
İki hafta
iki üç hafta oluyor. İyi misiniz kardeşlerim? Yolunda mı her şey?
Asrın felaketi olarak nitelenen Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen bölgelerden gelen çocuklar için Marmaris Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü, yaşananların etkisini azaltmak için etkinlik düzenledi. Etkinlik kapsamında depremzede çocuklar ile Marmarisli çocuklar, eski futbolcu Arda Turan'ın da forma giydiği bir gösteri maçı yaptı. Turan, depremzede ve Marmarisli çocuklar tarafından sevgi gösterileri ve tezahüratlarla karşılandı. Türk bayraklı kırmızı ve beyaz formalı iki takımın karşılaşmasında Arda Turan iki ekipte de oynadı.
Türk halkının hem başı başımız sağ olsun hem de çok geçmiş olsun. Çocuklarımız için sağ olsun Marmaris'te olan dostlarımız e, buradaki depremzede kardeşlerimize ilgili bir organizasyon yapmışlar. Biz de seve seve geldik. Onlarla biraz top oynadık. E, birazcık onların yüzlerini güldürebilsek ne mutlu bize. Biliyorsunuz yani çok ağır bir felaketten çıktık. O yüzden bunun çok uzun vadeli hep beraber yaraları sarmaya çalışacağız. Üstümüze ne düşerse kardeşlerimiz, evlatlarımız, dostlarımız için buradayız. Yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Allah insanımıza sabır versin. Ee, buradan tek söylemek istediğim şey asla durmamamız lazım. Ee, yardımları, e, ihtiyaç listelerini azaltmamamız lazım. Sonuna kadar bu mücadeleye devam etmemiz lazım. Ha, neresi olursa, ya hangi hangi yardım kuruluşu olursa olsun, iyilikten iyilikten hiçbir zaman zarar gelmez. Herkes iyi niyetle iyi bir şeyler yapmayı yapmak istediğini düşünüyorum. O yüzden birbirimize düşmeden ne yapabiliyorsak en güzelini yapalım. Kardeşlerimiz bugün beni çok duygulandırdılar. Ee, inşallah gelecekte ülkelerinde için çok değerli, kıymetli insanlar olacaklar. Bugün onlara bir nebze bir şey